NCA Instagram canlı yayınında yurt dışı eğitim ve danışmanlık olarak bir kez daha birlikteyiz. Bu pazar akşamı da sizlere Amerika'dan, Kanada'dan öğrencilerimizin tecrübelerini aktarmaya devam edeceğiz. Aslında artık bir gelenek oldu. Hafta sonları NCA öğrencilerinin, lise değişim öğrencilerinin yurt dışından tecrübelerini sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Böylece önümüzdeki günlerde ben de böyle bir programda yer almak istiyorum diyen öğrenci ya da velilerimiz varsa onlar için de güzel bir referans oluyor. Güzel, zihin açıcı bir program oluyor. Bugün gün boyu yapılan görüşmelerimiz vardı, mülakatlarımız vardı. Hep hatırlattım, akşamki canlı yayını lütfen kaçırmayın. Öğrencilerimiz Amerika'dan ve Kanada'dan sizlere tecrübelerini aktaracaklar dedim. Ve işte beklediğimiz dakikalar geldi. Bugün 3 öğrencimiz bizlerle birlikte olacak. Büşra, Şevval ve Sıla. Bu öğrencilerimizden ikisi Amerika'dan, bir tanesi de Kanada'dan bize bağlanacak. 12+1 ile Kanada'da olan, ara sınıfta Amerika'da olan ya da 12+1 ile Amerika'da olan öğrencilerimiz var. Şimdi ben bizi dinleyen öğrencilerime seslenmek istiyorum. Evet, Şevval Deniz'i görüyorum şu anda. İstek gönderirse hemen canlı yayına alabiliriz onu. Ardından da sırasıyla Büşra ya da Sıla hangisi müsaitse onları da canlı yayına katabiliriz. Lisenin herhangi bir yılında yurt dışında Amerika'da ya da Kanada'da olmak isteyen öğrenciler ve veliler programlarımızı çok yakından takip ediyorlar, biliyorum. Biz de onlara mümkün olduğunca ışık tutmaya çalışıyoruz. Başvuru şartları nedir? Süreç nasıl işliyor? Günlük hayat nasıl akıyor? Hepsini anlatmaya çalışıyoruz. Şevval zannediyorum hazır. Bize isteğini gönderdi. Biz de kendisini kabul ediyoruz.
Ve evet, Şevval canlı yayında. Merhaba Şevval Deniz, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizi rahat duyabiliyor ve görebiliyorsun umarım. Biz seni henüz göremiyoruz ama sesini duyuyoruz.
Evet, İnternet biraz yavaş.
Birazdan herhalde sesini de alıyoruz ama birazdan görüntünü de alacağız inşallah. Bulunduğu yerde internette bir problem mi var?
Ya bizim evin interneti biraz yavaş.
Sanırım.
O yüzden.
O zaman seni dinleyeceğiz şu anda sadece, öyle mi?
Görüntü yok mu?
Sevgili Şevval. Görüntün gelmiyor şu an, seni göremiyoruz. Sadece sesini duyuyoruz. İstersen, evet şimdi tamam.
Tamam.
Harika. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum Şevval'cim. Seni görmek güzel. En son oryantasyon programında Temmuz ayında beraberdik. 3 gün boyunca otelde eğitim aldık, programla ilgili bilgiler aldık ve ardından vizelerinizi aldınız, yolculuk yaptınız. Şu anda Amerika'dasın. 3 aya geçti değil mi?
Evet, 3,5 ay olacak yakında.
Nasıl geçiyor bakalım günlerin? Hayat nasıl gidiyor? İlk 3 ay geride kaldı.
Güzel geçiyor, her şey güzel. Okul da güzel. <laughs>
O zaman şimdi öncelikle anlat bakalım bize. Türkiye'de nereden gittin, nasıl başvurdun, kaçıncı sınıftaydın, şimdi ne yapıyorsun Amerika'da, neredesin, hangi eyalettesin?
Ben şimdi Kaliforniya'dayım. Kuşadası'ndan başvurdum. 11. sınıf okuyorum burada. Dönünce 12 olacağım.
Türkiye'de 10. sınıfı bitirdin. Türkiye'de 10.
Evet.
sınıfı bitirdin. Kuşadası'ndan başvuru yaptın. Amerika'dasın, Kaliforniya'dasın. 11. sınıfı okuyorsun. Haziran ayında programı tamamlayıp ülkene geri döneceksin. 12. sınıftan okuluna devam edeceksin.
Evet.
Peki. Nasıl bir şey Amerika'da olmak? Herkes merak ediyor. Okul, aile, arkadaşlıklar, beklediğin gibi mi? Seni şaşırtan, şok olduğun noktalar oldu mu?
Çok farklı her şey yani. Sanki böyle başka bir dünyadaymış gibi. Okul falan aşırı farklı. Yani çok farklı.
Neler farklı? Anlat bize, gözümüzde canlansın.
Mesela arkadaşlar olarak böyle hani insanlar çok samimiler. Ama böyle hani bir yandan da samimi değiller gibi. Böyle çok fazla herkes, evet herkes böyle Türkiye'deki gibi çok işte yakın olmuyor.
Mesafeliler.
İşte herkesin böyle takıldığı işte belirli insanlar yok. Herkes herkese takılıyor falan. Önden çok farklı.
Peki ailenden bahset, host ailen, seni kabul eden, şu anda bir devlet lisesinde eğitim görüyorsun ve bir aile tarafından konuk ediliyorsun. Ailen kimlerden oluşuyor?
Küçük host kardeşim var. Daha 2,5 ay. Daha yeni doğdu.
Peki. Başka? Anne baba ne iş yapıyor?
Onların kendi işleri var. Temizlik şirketleri var. İkisi de aynı yerde çalışıyor. Kendi işleri.
Peki.
Benim
Günün, evet.
Benim olduğum ailede böyle akraba ilişkileri çok samimi. Böyle herkes çok fazla işte kuzenim falan var. O yüzden daha çok seçmişler beni.
Heh. Ne kadar güzel. Peki günlük hayatın kaçta başlıyor, okul kaçta bitiyor? Biraz onlardan da anlatır mısın bize?
Benim okulum 7'yi çeyrek geçe başlıyor. 7 tane ders var. 3:20 gibi falan bitiyor. Tenis oynuyordum ama şimdi tenis sezonu bitti.
Aha. Aha.
Bu kışın spor yapmayacağım ama bahar zamanı bir daha yapacağım. Öyle.
Peki. 11. sınıf öğrencisi olarak hangi dersleri alıyorsun Şevval?
Beden, Almanca, biyoloji, matematik, İngilizce, Amerikan tarihi.
Peki spor, sanat hayatında başka neler var derslerin yanı sıra?
Bir de kulüpteyim. Okulda bir tane kulüpte.
Hangi kulüp?
Yabancı kültürleri böyle tanıma kulübü.
Kaçta okulun başlıyor, kaçta bitiyor, evde kaçta oluyorsun?
3:30-4 gibi falan evde oluyorum. 7'yi çeyrek geçe başlıyor okul.
Servisle gidiyorsun.
Yok, host babam bırakıyor.
Hayır, işe giderken seni okula bırakıyorlar.
Evet.
Peki okulda en yakın arkadaşın kim? Hangi ülkelerden değişim öğrencileri var okulunda?
Okulumda iki tane Belçika var, iki tane Fransız var, bir tane İspanya, bir tane de ben varım.
Güzel. Peki ülkeni tanıtacak etkinlikler, faaliyetler bekleniyor mu senden? Bu tür şeyler yaptın mı?
Evet, kulüpte işte şimdi yapacağız. Birkaç hafta sonra kafeteryada sunum yapacağız. Herkes kendi ülkesiyle ilgili.
Türkiye'yi anlatacaksın.
Evet.
Güzel. Peki şimdi sen Cadılar Bayramı'nı geride bıraktın, Şükran Günü'nü geride bıraktın ve Christmas'a hazırlanıyorsunuz. Nasıl geçti bu günler?
Güzel geçiyor. 5 gün sonra Las Vegas'a gidiyoruz.
Wow, ne için?
Öyle gezmek için. Bir hafta orada kalacağız.
Gezmek için aileyle beraber gideceksiniz.
Evet.
Harika. Tatil için gidiyorsunuz.
Bir de evet. Benim ailemin, yani benim host anneannemin onların da exchange öğrencileri var. Genelde hep onunla takılıyoruz Almanya'dan.
Güzel, güzel. Peki nasıl bir duygu? Aileden uzak olmak, özlem nasıl gidiyor?
Ya başlarda zordu ama şimdi o kadar da zorlanmıyorum. Yani alıştım artık.
Alıştın. Ne kadar sürdü alışman?
Evet. Yani bir iki hafta falan, iki, iki buçuk hafta.
Peki İngilizcen gelişti mi? Ne zaman rahatladın?
İngilizcem bayağı gelişti. Çok hani bayağı ilerledi. İlk başlarda zorlanıyordum böyle konuşmakta falan ama böyle şimdi o kadar hiçbir sıkıntı yaşamıyorum.
İlk kaç hafta sonra evet ben gayet rahatım dedim.
İlk böyle bir ay sonra falan dedim işte artık rahat konuşabiliyorum.
Güzel. Peki o zaman şu an seni dinleyen Kuşadası'ndan arkadaşların olabilir. Acaba biz de yapabilir miyiz? Yapamaz mıyız? Endişelenenler olabilir. Ne söyleyeceksin?
Ya ilk başta cidden zor oluyor ama hani aslında o kadar da zor değil yani. Hani isteyince yapıyorsun.
Bir ailenin çocuğu gibi yaşamak nasıl bir duygu? Zor mu?
Yok, zor değil.
Farklı bir kültür, farklı bir aile.
Yani kültür zor oluyor başlarda ama hani gerçekten ailelenmiş gibi oluyorsun. O yüzden sıkıntı olmuyor.
Peki evdeki sorumlulukların nelerdir desem, Türkiye'dekinden farklı olarak görevlerin var mı?
Bazen küçük kardeşime biberon ben veriyorum.
<laughs>
<laughs> Bulaşıkları ben yıkıyorum bazen yardım etmek için. Öyle yemeğe
Peki okulda kurallar konusunda çok zorlandığın oldu mu Şevval? Mesela çok zor bu kural, çok saçma geldi bana okuldaki bu kural dediğin bir şey oldu mu?
ya mesela çok dakik herkes. Hani işte ders gerçekten 7.15'te başlıyorsa gerçekten hani 7.16'da orada olursan yok yazıyorlar.
Hmm. Problem var.
Evet.
Evet, Amerika'da en çok öğrenilecek konulardan bir tanesi zaman yönetimi değil mi? Bu çok önemli.
Evet, çok önemli.
Peki annen çok endişeliydi başvuru yaparken. Benim bir tanecik kızım yaşı daha çok küçük.
<laughs>
Nasıl gidecek, nasıl yapacak, ne yapacak, başına bir şey gelirse. Şimdi ne hissediyor annen?
Şimdi o kadar evet.
Bizi izliyor bir taraftan, görüyorum.
<laughs> Şimdi o kadar gergin değil. O da daha hani rahat.
<laughs>
Peki gitmeden önceki İngilizcenle bugünkü İngilizceni kıyaslarsan yüzde kaç oranında geliştin?
Yani bence bir %80-90 vardır ya.
Ya iki katına çıktı neredeyse diyorsun İngilizce seviyen.
Evet,
Ve daha 3 ay oldu. Önümüzde daha bir 6 ayın var.
evet.
Peki, teşekkür ediyoruz katıldığın için. Çok güzel haberler verdin bize. Çok güzel başarı haberlerini alıyoruz. Adaptasyonun son derece güzel. Henüz 10. sınıf öğrencisi olarak gitmene rağmen son derece başarılısın. Başarılarının devamını diliyoruz. Tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz seni. Ülkemizi çok güzel temsil ediyorsun yurt dışında.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz Şevval'cim. Ve Şevval'i dinlediniz. Henüz 10. sınıf öğrencisiyken Kuşadası'ndan küçücük bir yerden çıkıp Amerika'ya, dünyanın öbür ucuna katıldı. Ve şimdi sırada Sıla var.
Sıla da Amerika'da, o da bir 12+1 öğrencisi ve Sıla ile ilgili ilginç bir hikaye var. Şöyle ki
Sıla'nın bundan 7-8 yıl önce ablası gitmişti. Aynı aileye Amerika'da ve bu yılda Sıla aynı ailenin çocuğu olarak Amerika'da. Gerçek bir aile oldu Sıla ve host ailesi. Sıla Türkiye'de liseyi bitirdi. 12+1 öğrencisi olarak Türkiye'de üniversite sınavına girdi. Kazandığı üniversiteye kayıt yaptırdı, dondurdu ve bugün Amerika'da ilk 3 ayını o da geride bıraktı. Şimdi Sıla'ya bağlanıyoruz. Umuyorum internette bir sıkıntı olmaz ve onun da sesini duyabiliriz, görüntüsüne erişebiliriz. Gördüğünüz gibi öğrencilerimizin hikayeleri çok farklı. Kimi zaman 10. sınıfta, kimi zaman 12+1'de başvuru yapan, yurt dışında olan öğrenciler. Bize hep velilerimiz soruyor, çok mu küçük 10. sınıf, yapabilir mi, yapamaz mı, güvenlik endişelerimiz var. Aslında örnekler galiba her şeyi anlatıyor. Yeter ki öğrenci uygun öğrenci olsun ve istekli olsun. Aslında bütün sorunlar çözülebiliyor. Akademik lise değişim programları, NCA yurt dışı eğitim programları dünyanın en güvenli ve ekonomik programları olarak tanımlanıyor. Gerçekten de bir gencin hayatında bambaşka bir sayfa açmasını sağlıyor. Gerek donanım, İngilizce donanımları, gerekse kişisel gelişimleriyle program sonrasında gerçekten bir dünya vatandaşı olarak büyümüş, yetişkin bir olgun genç olarak dünyanın her yerinde kendi başına yaşayabilir bireyler haline geliyorlar. Bu arada Sıla'ya ulaşmaya çalışıyoruz ama zannediyorum internet sıkıntısı var. Sıla'yı göremiyoruz ve duyamıyoruz şu anda. Sıla'cığım bilemiyorum, başka bir kanaldan bağlantı kurabilme şansın var mı? Şu anda biz seni göremiyoruz ve duyamıyoruz. Sıla'yı
beklerken diğer taraftan Büşra eğer müsaitse onu alabiliriz yayına, isteğini gönderebilirsin. Büşra. Sıla'yı tekrar deneyelim. Bakalım şimdi alabilecek miyiz yayına? Evet.
Amerika'da da olsanız internette erişim problemi yaşayabiliyorsunuz.
Evet Sıla'cığım merhaba.
Merhaba.
İyi akşamlar. Sana günaydın daha doğrusu. Bize iyi akşamlar. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sevgili Sıla, nasıl geçiyor hayat? Ablanın ailesine gittin. İşler çok kolay oldu senin için. Nasıl geçiyor?
Evet, biraz kolay. İlk başlarda zordu açıkçası. Ben 2 ay falan zorlandım. Yani bu kadar yani 2 ay kadar zorlanmayı beklemiyordum açıkçası ama şu an her şey yolunda.
Evet.
Yani hiçbir sıkıntı yok.
12+1 öğrencisisin. Türkiye'de liseyi bitirdin. Üniversite sınavına girerek gittin. Nereyi kazanmıştın Türkiye'de?
Evet. Kafkas Tıp.
Peki tıp fakültesinde okuyacaksın. Ablan da zaten eczacılık mezunuydu. Çok da başarılı şu anda iş hayatında artık. Ve dönüşte Türkiye'de tıp fakültesinde bir öğrenci olarak devam edeceksin ama bugün Amerika'dasın. İngilizce sorununu artık çözmüşsündür. 3 ay oldu.
Evet, artık İngilizcem gerçekten daha iyi. Yani onu fark ediyorum artık.
Peki biraz ailenden bahset. Hangi eyalettesin? Seni dinleyenler merak ediyordur.
Ben North Carolina'dayım. Ailemin çocuğu yok. Yani ben bir tane Alman değişim öğrencisiyle beraber kalıyorum. Ve gayet samimiler yani özellikle ablamdan dolayı zaten hani birbirimizi tanıyor gibiyiz. O yüzden hiçbir sıkıntı yok yani.
Doğru. Çok güzel. Peki okulda hangi dersleri aldın? 12+1 öğrencisi olunca akademik olarak nasıl bir seçim yaptın?
Zaten Amerikan tarihi alıyorum. Zaten zorunluydu Amerikan tarihi. Bir de İngilizce alıyorum. O da zorunluydu. Geriye iki ders seçtim. Onlar da sağlık bilimi dersi ve pre-calculus yani matematik, üst düzey matematik.
Güzel. Sağlık bilimi senin tabii Türkiye'de tıp fakültesi okurken de işine yarayacak bir alan olmuş.
Evet.
Güzel. Peki şu an seni dinleyen 12+1'e ben de Amerika'yı düşünüyorum diyenlere ne önerirsin? Ne tavsiyede bulunursun?
Ya öncelikle hani bir algı oluşturuluyor daha hani gitmeden önce Amerika hani çok güzel gibi. Ama hani kesinlikle zorlukları da çok fazla. Çünkü sonuçta burada yetişkinliğe adım atıyoruz. Ya bunun da hani bilincinde olmaları gerekiyor.
Doğru.
Ama yani kesinlikle herkesin deneyimlemesi gereken bir şey. Yani çok güzel.
Sonuçta tatile gitmediğini anlaması lazım öğrencinin. Bu bir aslında gelişim ve değişim yılı.
Evet.
Peki sen en çok hangi konuda değiştiğini hissediyorsun?
Yani daha çok sorumluluk alabilmeyi yani başardığımı görüyorum. Yani burada çünkü 16 yaşındakilere bakıyorum. Arkadaşlarım çoğu 16 yaşında. Hepsi derslerinde çok başarılı. Daha sonra üniversite için ders alıyorlar. Aynı zamanda çalışıyorlar. Yani bir sürü şeyi bir arada yapabiliyorlar. Kendim de bu konuda geliştirdiğimi gördüm.
Peki seni okulda en şaşırtan kural, uygulama ne oldu? Böyle bir tecrübe ne oldu mu?
Çok dakikler. Yani zil çaldığı anda kapı kapanıyor zaten. Yani yok yazılıyorsunuz. Ama ya ben bu konuda çok bir sıkıntı yaşamadım. Hani zaten direkt oradaydım, yani o dakika oradaydım. Çünkü hani bana anlatılmıştı daha önce. O yüzden biliyordum yani.
Oryantasyonda bunu bahsettik, evet.
Evet.
Peki dersler konusunda, ödevler konusunda farklılık var mı Türkiye ile kıyasladığında?
Var ya burada genel olarak yani ders çok anlatılmıyor demek istemiyorum ama hani genelde bilgisayar üzerinden biz kendi çalışmamızı kendimiz yapıyoruz okulda. Yani kendi kendimize öğreniyoruz. Hocalar sadece yardımcı oluyor çoğu derslerde. Ya çok hani sürekli bilgisayar kullanıyoruz. Yani online oluyor ödevlerimiz ve derslerimiz genelde.
Güzel. Peki evde sorumlulukların var mı? Türkiye'deki evinle düşündüğünde arada nasıl farklılıklar var günlük hayatında?
Şöyle yani bizim kurallarımız var. Eğer yemeği ailemiz yapıyorsa biz temizlemek zorundayız. Yani bulaşıkları falan biz halletmek zorundayız. Eğer biz yemek yapmışsak onlar bulaşıkları hallediyor. Ama biz her hafta iki defa odamızı ve ortak tuvaletimizi temizlemekten sorumluyuz zaten. Ve onlar evi temizlerken de pazar günleri temizleme günümüz oluyor. Onlara yardım etmemiz gerekiyor.
Güzel. Peki oldukça kurallı bir yıl geçiriyorsun. Bu senin üniversite hayatına Türkiye'de geldiğinde de çok işine yarayacak tabii.
Evet.
Tek başına üniversitede yaşarken. En çok zorlandığın gün desem ne dersin?
Sanırım ilk haftanın hepsi. Çünkü uyandığım zaman Türkiye'de olduğumu zannediyordum. Ama sonra fark ediyordum ki Amerika'dayım. Biraz hayal kırıklığı oluşturuyordu başta ama alıştım yani. Sıkıntı yok şu an.
Özlem çok büyük problem oldu mu?
Düşündüğüm kadar olmadı açıkçası. Yani ilk hafta biraz zordu ama hallettim yani bir sıkıntı yok.
Güzel. Güzel, güzel. Peki sevgili Sıla, buradan seni dinleyenlere ne söylemek istersin? Senin gibi lisenin bir yılında ya da lise sonrası 12+1'de Amerika veya bir başka ülkede olmak isteyenler ne düşünmeli, ne hissetmeli, ne beklemeliler ki? Bu işi yapabilir miyim, yapamaz mıyım diyenlere nasıl bir tavsiyen olur?
Yani ilk başlarda tabii ki zorlanacaklarını bilmeleri gerekiyor ama süreç ilerledikçe zaten her şey yerine oturuyor. Yani alışacaklardır ve yani tadını da çıkarmaları gerekiyor. Bence herkesin deneyimlemesi gereken bir şey.
Evet, siz ailecek, ablan başladı, arkasından sen bu tecrübeyi sonuna kadar yaşıyorsunuz.
Evet.
Çok da güzel, başarılı oldunuz. Ülkemizi temsil ediyorsunuz. Katıldığın ve zaman ayırdığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarının devamını bekliyorum. Türkiye'de başarılı bir tıp fakültesi öğrencisi, ardından başarılı bir doktor olacağından eminim, tıpkı ablan gibi. Görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Evet, North Carolina'dan Sıla'ya bağlandık. 12+1 tecrübesini anlattı. Şimdi Büşra Kanada'dan bağlanıyor bize. Merhaba Elif Büşra. Bizi duyabiliyor musun? Biz senin henüz göremiyoruz ve evet, şimdi duyuyoruz ve görüyoruz.
Evet.
Nasılsın? Ne güzel değil mi? Bir Amerika'dayız, bir Kanada'dayız. Harika, seni çok iyi gördüm. Nasıl geçiyor hayat?
Teşekkürler. Valla iyi geçiyor şu aralar ama aşırı değişken. Hani bazı gün aşırı kötü geçiyor, bazı gün çok güzel geçiyor. Hani bilmiyorum.
Duygusal iniş çıkışlar mı yaşıyorsun?
Olabilir. Ama aynı zamanda hani benim biraz kötü deneyimlerim de oldu. Ama kendi kararlarımı alıp hani onlardan vazgeçip başka bir şeyler yapmam falan gerekti. Aile değiştirdim. Şimdi daha mutluyum. Yani çok iyi aile.
Güzel. Şimdi o zaman dinleyelim seni. Sen Türkiye'de 12. sınıfı bitirdin. Hangi okuldaydın, hangi sınıftaydın? Üniversite sınavına girdin. Nereyi kazandın, dondurdun? Bir dinleyelim.
Türkiye'de İzmir Bornova Anadolu Lisesi'nde okuyordum. Sonra Sabancı'ya yerleştim. Dondurdum, mühendislik okumayı düşünüyorum.
Üniversite sınavına girdin.
Evet, üniversite sınavı sonucunda.
Tamam.
Dondurdum. Şimdi de buraya geldim. Buradaki eğitimimi bitirince aynen New Brunswick Moncton eyaletindeyim.
Kanada'da New Brunswick'tesin.
Bir yıl burada kalacağım. Sonra Türkiye'ye geri dönüp üniversiteye devam etme planındayım.
Hazırlık yılını atlayacaksın ve üniversitede Sabancı'da devam edeceksin.
Evet.
Kanada'da olmak nasıl bir duygu? Çok mu soğuk? Herkesin sorduğu soruların başında bu geliyor.
Ya o da çok değişken. Mesela dün tişörtle geziyordum. Yani ama soğuktu ama tişörtle gezebileceğin bir kıvamdaydı.
Aha.
Şimdi hani iki tane ceket atıyorsun hala üşüyorsun falan. Hani -10'a düştük.
Kar başladı mı?
Hayır, burada kar bir kere birkaç kere yağdı, şu an hiç yok yani. Biz Fredericton'a gitmiştik bir ara. Orası kar doluydu yani. Burada yok şu anda henüz. En geç buraya yağıyormuş galiba.
Peki. Kanadalıları birkaç cümleyle özetle desem, nasıl insanlar?
Kibar. Aşırı kibar.
<laughs>
<laughs> Ama hani çok sıcakkanlı diyemem. Hani Türkler gibi değil. Soğuk ama aşırı kibar.
Aha.
Hani asla bir saygısızlık yapmıyorlar. Hani göremezsiniz muhtemelen.
Aha.
Özellikle yetişkinlerden bahsediyorum. Şu an hani lisedeyiz. Biraz değişik bir ortam ama yetişkinler çok aşırı iyi insanlar. Başka ne diyebilirim?
Okul ve öğretmenler nasıl?
Efendim?
Okul ve öğretmenler Türkiye ile kıyaslarsan nasıl?
Şimdi okul bir kere ben ilk başta şurada bir şok yaşamıştım. Bizim sınıfımız aynı. Öğretmenler gelip gidiyor Türkiye'de lisede. Ama burada üniversite sistemi gibi, yani Türkiye'nin üniversite sistemi gibi sürekli oradan oraya sınıf değiştirmen gerekiyor. Öğretmenlerin sınıfına gidiyorsun. Bir tane de ayrı homeroom adı altında kendi sınıfın var. Ve Öğretmenler çok yardımcı oluyor her şeyde. Yani ben en çok mesela İngilizce dersinde sorun yaşıyorum. Ama İngilizceden dolayı değil, şiir falan inceliyoruz mesela. Ne bileyim, makale okuyoruz, makale incelemesi yapıyoruz.
Çok yüksek İngilizce seviyesi isteyen bir ders aldım çünkü.
Evet, yani bütün Kanadalıların aldığı İngilizce dersini aldım.
Evet.
Hani bizim edebiyat dersi gibi ama İngilizce görüyorum. Yani ve öğretmenle her şekilde konuştuğumda bana ek süre veriyor. İşte yardımcı olmaya çalışıyor, birlikte araştırıyoruz falan. Onun dışında müzik dersine gidiyorum ben. Ve müzik öğretmenleri aşırı yardımcı oluyor. Ben yeni bir enstrümana başladım burada. Normalde elektro gitar çalıyordum.
Ne güzel.
Burada bas gitar öğrenmeye başladım ve hani ödünç aldım. Evimde bir tane bas gitarım var. Okuldan verdiler.
Harika.
Evet yani. Onun dışında
Peki mühendislik öğrencisi olacaksın Türkiye'de. Mühendisliğe altyapı oluşturacak derslerde seçtin mi?
hı hı, seçmedim.
Ha, peki.
Ya zaten öğreneceğim onları mantığıyla ben şu anda almadım pek.
Doğru. Kanada'nın tadını çıkarayım dedim biraz.
Ha, evet.
İyi yaptın. Peki günlük hayatın nasıl geçiyor? Okulda kaçta başlıyorsun, kaçta bitiriyorsun?
Okul 9'da başlıyor. 4'te bitiyor. Eve 5 gibi falan geliyorum. Hani 4.30-5 civarı.
Okula servisle mi gidip geliyorsun?
Evet, servise gidip geliyorum.
Peki arkadaşlıklardan bahseder misin biraz? Türkiye'deki gibi böyle canım çok yakın, kankam böyle hemen oluşuyor mu?
Değişiyor. Şimdi Kanada ben böyle bilmiyordum. Gelince gördüm. Aşırı kültür, farklı kültürlerden insanlar gelip buraya yerleştiği için benim okulumda çok fazla göçmen de var. Kanadalı da var. Bir de exchange biz varız. Ve ama yani gelenler, yerleşenler hepsi 6-7 yıldır falan burada yaşadığı için hani aksanları falan çoğunun çok iyi. Ama farklı kültürlerden geliyorlar. O yüzden arkadaşlık ilişkileri de çok değişken. Hani Kanadalılardan da arkadaşım var, göçmenlerden de var. Onlar daha genelde hemen canım cicim olabiliyorsun. Ama Kanadalılar bir de ben şimdi 12. sınıfta geldiğim için herkes birbirini ortaokuldan, ilkokuldan beri tanıdığı için çok onlar kendi içerisinde daha yakın arkadaşlar ama soğuklar biraz bize karşı. Hani yine arkadaş oluyorum, vakit sohbet ediyorum falan ama hani çok bir yakınlık olmuyor muhtemelen. Bana göre.
Peki, özlem senin için sorun oldu mu gittikten sonra?
Yok. Yani bazen yemekleri özlüyorum ama onun dışında pek bir sorunum yok.
Olmadı. Pekala.
Evet.
Sence Elif Büşra gitmeden öncekiyle bugünkü arasında nasıl bir yol kat etti? Karakterde, kimlikte bir değişim var mı? Hayata bakış.
Hayata bakışım çok değişti. Ya burada çok fazla
Mesela.
Yani arkadaşlarımın evine gidiyorum. Onların aileleri hakkında bir şeyler öğreniyorum. Onların hayatı, yani çok farklı farklı hayatların içinden tanıyormuş gibiyim. Hani duyduğumuz şeyleri burada yaşıyorum gibi.
Filmlerde gördüklerini burada yaşıyorsun şu anda. Kitaplarda okuduklarını yaşıyorsun.
Evet, yani mesela çok değişik bir şey. Benim host babam görmüyor. Ve hani farklı bir deneyim benim için bu da.
Evet. Evet, evet, evet.
Görmeyen biriyle yaşıyorum gibi.
Evet, evet, evet. Aslında hayatın her saniyesi bir öğrenme fırsatı, değil mi?
Evet. Yeni şeyler öğreniyorum.
Bu da seni büyütüyor ve geliştiriyor kuşkusuz. Zaman ayırdığın için çok teşekkürler. Seni görmek çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarının devamını bekliyorum.
Teşekkürler.
Ülkemizi çok güzel temsil ediyorsun. Zaten Türkiye'de de çok başarılı bir öğrencisin. Orada da öylesin. İyi ki varsın. Teşekkürler.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi akşamlar, iyi günler. Evet, Elif Büşra Kanada'dan bağlandı. 12+1 öğrencisiydi. Tecrübelerini paylaştı. Belki gelecek yıl siz de Elif Büşra gibi Kanada'da 12+1 öğrencisi olarak bulunacaksınız. Belki Amerika'da, belki Arjantin'de, belki Avrupa'da, neden olmasın? Instagram hesabımızdaki canlı yayınlarımızı izlemeye devam edin. Ayrıca YouTube kanalımızda yayınların tamamını bulabilirsiniz. İnternet sitemizde başvuru koşullarımızı görebilirsiniz ve İngilizce testimize katılarak internet sitemizden başvuru için ilk adımı atabilirsiniz. Ardından lisenin hangi yılında yurt dışına gitmek istiyorsunuz? Sizin için hangi ülke doğru ülke? Birlikte online randevularımızda karar vereceğiz. Bu pazar akşamı da beraberdik. Katıldığınız için teşekkür ederim. İyi akşamlar.